Arkadaşlar merhaba. Kazanım kavrama testi elli dördü çözüyoruz. Anlatım bozukluğu ile ilgili ikinci testimiz. Birinci sorumuz bize diyor ki arkadaşlar, numaralanmış cümlelerin hangilerinde anlatım bozukluğunun nedeni aynıdır? Aslında arkadaşım bırak koşmayı, gol atmayı bile bilmezdi. Bunu nasıl becerirdi anlayamadım. Bırakın koşmayı, gol atmayı bilemezdi derken burada bir mantıksal yanlışlıklar var arkadaşlar. Ee, bırakın gol atmayı, koşmayı bile bilemezdi demesi gerekiyor. Burada mantıksal bir hata. Antalya'daki tüm sahil kıyılarımız yerli ve yabancı turistlerle dolup taştı. Antalya'daki tüm sahil kıyılarımız derken sahil zaten kıyı şeridinde bulunur. Dolayısıyla burada gereksiz sözcük var arkadaşlar. Üçüncü cümle, daha pazar ve market alışverişine henüz çıkmadım ama en kısa zamanda halledeceğim bu işi de derken daha ve henüz ikisi de zaman anlamı taşıyor. Dolayısıyla burada da yine gereksiz sözcük kullanılmış. O halde cevabımız iki ile üçtür. Yani Ceyhan. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. İkinci soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Şimdi bu genel bir soru. Ee, anlatım bozukluğu arkadaşlar dediğimiz gibi birazcık bulmacayı andırır. Dikkatli olmanız gerekiyor. Türk Edebiyatı içinde şiir diğer edebi türlere nazaran daha imtiyazlıdır. İkinci cümle, edebi metinler içinde şiire ayrılan yer ile şairlerin edebiyat tarihimiz içinde durumu da böyle bir imtiyazın olduğunu gösterir. Zira edebiyat tarihinde ismi geçen sanatçılara baktığımızda daha çok şairlere veya şairliği öne çıkan sanatçılara karşılaşırız. Şimdi şuraya dikkat edelim. Zira edebiyat tarihinde ismi geçen sanatçılara. E zaten ismi geçen sanatçılara bakabilirsiniz. Çünkü ismi geçmeyen sanatçı orada olmadığı için onu orada göremezsiniz, bulamazsınız. O halde sözcük arkadaşlar burada e, gereksizdir. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam belirsizliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Anlam belirsizliği üç başlıkta incelenir arkadaşlar. Bunlardan birincisi e, senin, onun kişi zamiri eksikliği ya da şöyle diyelim tamlayan eksikliği. Tamlayan eksikliği olabilir. İki arkadaşlar karşılaştırmalardan kaynaklı olabilir.
Üçüncüsü ise virgül eksikliği olabilir arkadaşlar. Virgül eksikliği. Anlam belirsizliği dediğinde bu üç başlık akla gelmelidir. Ancak bunlar içinde şu tamlayan eksikliği birazcık daha fazla kullanılıyor. Ona da öncelik verebilirsiniz. Hangisinde anlam belirsizliği vardır diye bir soru sordu bize. Şimdi dikkatlice okuduğumuzda bazı olaylar karşısında suskunluğumuzu koruyam- korumamız gerekir. Burada herhangi bir göze çarpan bir şey yok arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Delikanlı arkadaşlarına olayı heyecan içinde anlatıyordu. Şimdi bakın burada acaba bir delikanlı mı arkadaşı, arkadaşlarına bir şey anlatıyordu? Yoksa delikanlı arkadaşlarına bir başkasını bir başka kişi mi anlatıyordu? Burada virgülle alakalı bir anlam belirsizliği var. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Tekrar etmemiz gerekirse arkadaşlar, <clears throat> delikanlı bir kişi arkadaşlarına mı bir şey anlatıyordu? Yoksa delikanlı arkadaşlarına başka bir kişi mi bir şeyler anlatıyordu gibi farklı anlamlar anlaşılabileceği için burada anlam belirsizliği vardır. Bu arada anlam belirsizliği bizi en çok zorlayanlardan biri olabilir. Çünkü biz bu cümlede bir tanesini anlayıp doğrudur, burada bir şey yok, ben doğrusunu anladım diye geçebiliriz. Lütfen anlam belirsizliği sorularına birazcık daha dikkatle yaklaşmanız gerekir arkadaşlar. Bir diğer soru, dördüncü soru arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde çelişen sözcüklerin bir arada kullanımından kaynaklanan anlam anlatım bozukluğu vardır? Bize burada nokta atışı yapmış. Çelişen sözcük istiyor bizden. Anlamcı çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna sebebiyet verir arkadaşlar. Örneğin e, baktığımızda kar yoğun bir şekilde yağıyor. Sanırım yarın okullar tatil olacak. Burada çok göze batan bir şey yok. Belki aradığım mutluluk hiç ummadığım bir yerde yanı başındadır. C şıkkı, keskin bir ses geliyor kulağıma. Herhalde yol çalışması var. D. Otoyola zincirsiz araçlar kesinlikle almayacaklar gibi geliyor bana. Bir ihtimal beklediğimiz siparişler bugün taraf bugün tarafımıza ulaşır. Şimdi baktığımızda dikkatinizi neresi çekti arkadaşlar? Bakın şimdi kesinlikle gibi. Şimdi burada kesinlik anlamı var. Kesinlik zaten söylüyor. Kesinlik. Şurada ise olasılık anlamı var arkadaşlar. O halde bunlar birbiriyle aynı cümle içinde bulunursa anlatım bozukluğu yapar. Şimdi beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar.
Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Aynı dönemde yaşayan birbirinin çağdaşı bazı bilim insanları bu olayı ciddiyetle araştırıyor. Şimdi aynı dönemde yaşıyorsa peki bunlar çağdaş mıdır? Evet. O halde burada ne vardır arkadaşlar? Gereksiz sözcük kullanımı vardır. Gereksiz, yani duruluk ilkesine aykırı gereksiz sözcük kullanılmıştır. Hangi şıklarımızda var gereksiz sözcük? Yanlış yerde kullanımı olamaz. Gereksiz sözcük, evet, Bursa şıkkı. Diğerleri zaten olmuyor. Cevabımız arkadaşlar B. Bir diğer sorumuz, e, altıncı sorumuz arkadaşlar. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Eminönü mahşer yeri gibi. Şimdi mahşer yeri gibi ne demek? Yani çok kalabalık. Ee, ortalıkta dolaşan bir iki seyyar satıcı dışında kimse yoktu. Burada ise arkadaşlar tam tersi, çok az kişinin olduğunu söylüyor. Şimdi bu tabi anlam çelişen sözcük gibi gelebilir bize arkadaşlar. Ancak mahşer yeri gibi olması aynı zamanda bir deyim olduğu için e, deyimin yanlış kullanılması olabilir. E, ancak burada çelişen sözcükler kullanılması arkadaşlar e, birazcık tuhaf olmuş. E, ama hani deyim olduğu için, deyimsel yönü daha ağır bastığı için bunu ver, vermiş e, olabilir şıklarda. E, ama arkadaşlar çelişen sözcüğe de dikkat ediniz. Bir diğer sorumuz yedinci soru arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin başına anlam belirsizliğini gidermek için kişi zamiri getirilmelidir? Az önce söylemiştik. Tekrar edelim. Anlam belirsizliği üç başlıkla ele alınıyor. Bunlar tamlayan eksikliği, tamlayan eksikliği, iki arkadaşlar virgül eksikliği, üç karşılaştırma. Lardan ötürü e, anlam belirsizliği olabilir. Ama burada bize kişi zamiri dediği için arkadaşlar biz neyi aramamız gerekiyor? Birincisini, yani tamlayan eksikliği. Bu da ne demektir? Yani sözcüğün cümlenin başına senin ya da onunla okuduğumda anlamlı oluyorsa bu anlam belirsizliğidir. Yani kimin olduğu belli değil. Örneğin sözlerinize aç, açıklık getirmenizi tüm arkadaşlar bekliyor. Burada herhangi bir şey yok çünkü sizin sözleriniz, getirmeme gerek yok. Kimin olduğu anlaşılıyor. Arabamı yanlış yere park ettiğimi sanmıyorum derken benim arabam, yine kimin olduğu belli.
E, düşünceleriniz bir süre sonra yaşam ta- tarzınız haline gelir. Sizin düşünceleriniz, sizin tarzınız, yine burada bir problem yok. Annem bahçemize çeşitli meyve ağaçları dikmiş. Bizim bahçemiz farklı bir anlam yine çıkmıyor. Eserlerini tekrar değerlendirmeni tavsiye ederim. Şimdi bu cümlede senin eserlerini mi anlamam gerekiyor yoksa onun eserlerini mi anlamam gerekiyor? Kimin olduğu belli değil. Bakın tekrar edelim. Senin eserlerini tekrar değerlendirmeni tavsiye ederim. Anlamlı. Ee, onun eserlerini tekrar değerlendirmeni tavsiye ederim. Yine anlamlı. Senin mi onun mu olduğu belli olmadığı için burada bir anlam belirsizliği vardır. Cevabı Edirne. Doğrusu artık hangisinden bahsediyorsak cümlenin başına senin ya da onun kişi zamirlerinden herhangi birisini, yani tamlayan tamlayandan herhangi birini getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir diğeri sekizinci soru arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Ee, kar öyle çok yağmıştı ki çam ağaçlarının karın ağırlığına dayanamayıp kırılma şansı vardı. Şimdi bu arkadaşlar çokça kullandığımız bir hatadır konuşmalarda. Şans olumludur. Yani iyi durumlarda kullanılır arkadaşlar. Ancak bir dalın kırılması olumsuzdur. O halde sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır. Lütfen buna dikkat edelim. Ee, çok da fazla yap. Biz gündelik hayatta da konuşurken çok hata yapıyoruz bu noktada. Lütfen buna dikkat edelim. Şans olumlu durumlar için kullanılır. Olumsuz durumlarda şansı kullanamazsınız. E, risk diyebilirsiniz. Devam edelim. Dokuzuncu sorumuz. Şimdi dokuzuncu soruda arkadaşlar bize diyor ki bu parça numaralanmış cümlelerin hangisi sözcüğün gereksiz kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Gereksiz sözcük kullanılmasını istiyor. Deniz kenarlarının dağla karşılaştığı yerlerde kurulan köyler suyun maviliğine uzaktan uzağa göz kırparken toprağın ve taşın sertliğine boynunu büküyor. Bariz bir şey yok. Ee, iki. Bozkır çocukların kalplerini dokuyan toprağın kilimi burada su ile kendine yeni nakışlar dokuyor. Yine bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Üçüncü cümle suyun sanki bir rüyayı yorumlar gibi. Bakın şimdi burada sanki dedi, burada da gibi dedi. O halde bunlar arkadaşlar aynı anlama gelen, yani duruluk ilkesine aykırıdır. Yani gereksiz bir sözcük kullanmıştır. Cevabımız kesinlikle C şıkkıdır. Bakın suyun sanki bir rüyayı yorumlar gibi akışı kendi gölgesine yenik düşen şeylerin taşlarına bir utanç olarak yapışır derken buradaki sanki ile gibi gereksizdir. Bunlardan bir tanesi kullanması yeterlidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.
onuncu soru ise şöyle ayarlamasını yapalım. Evet, onuncu soru. Ee, bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? İnsanlar çok özlediklerini söylemelerine karşı yine ne, yine de kar yağdığını şikayet ediyorlar. İnsanlar çok özlediklerini söylemelerine karşı değil arkadaşlar. Buraya karşın demesi gerekiyor. Karşın yanlış bir edat kullanmış. Ee, yani insanlar çok özlediklerini söylemelerine karşın yine de kar yağışında yağdığında şikayet ediyorlar demesi gerekiyor. Hangisinde karşınla ilgili bir şey var? Evet, bakın şurada karşı ve karşın cevabımız Edirne. Tabii bunu şıklardan hani eğer yorumunuz yoksa bu gibi sorularda şıkları da kullanabilirsiniz. O da size bir kolaylık sağlayacaktır. on birinci soru arkadaşlar. Şimdi on birinci soruda ne diyor? Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Sınavda süre yetişmediği için hiçbir şey yapamadım. Bakın, sınavda süre yetişmez arkadaşlar. Bu doğru bir kullanım değil. Sınavda süre yetmediği için demesi gerekiyor. Süre yetmedi. Yetmediği için demesi gerekiyor. Yani sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Yanlış sözcük kullanımı, yani cevabımız Adana olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. on ikinci soru ve son sorumuz bu testte arkadaşlar. Diyor ki bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Serengeti Milli Parkı'nda yaklaşık bin kadar su aygırının yaşadığı düşünülüyor. Şimdi bakın. Ee, yaklaşık ve bin kadar diyor. Hem yaklaşığı kullanmış hem de e, kadarı kullanmış. Yaklaşıklık ve kadarlar burada gereksiz sözcüktür arkadaşlar. E, dolayısıyla cevabımız gereksiz sözcük kullanımı C şıkkı. Yani bunu gereksiz sözcük olarak da diyebilir. Duruluk ilkesi de diyebilir arkadaşlar. Duruluk ilkesine aykırı. Duru bir cümle değil yani arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Çünkü bu ikisi aynı anlama geliyor. Bunlardan birini kullanması yeterliydi. E, görüldüğü gibi anlatım bozukluğu e, birazcık pratik işi ve işten keyif almaya yolunda giderseniz, yani bu anlatım bozukluğu yapamıyorum gibi değil de bu bir kolay, eğlence amaçlı düşünürseniz birazcık daha kolay, zevkli hale gelir ve daha da dikkat edersiniz ve daha da arkadaşlar soruları doğru bir şekilde çözersiniz ve keyif alırsınız. Ee, İnşallah yararlı bir test çözümü olmuştur. Ee, yorumlarınızı e, videonun altına yapabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.